Kaydımızı başlatalım bakalım. Oyun başlamış, haberimiz yok. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyorum. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında. Bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda akşam 7.15'te Twitch TV Berk adresinde canlı yayındayım.
Fucking hell, it's my first game, guys.
Aynı zamanda siz de bu skinleri ucuz ve güvenilir şekilde almak isterseniz yorumlar ve açıklamalar kısmındaki linkten alırsanız çok sevinirim.
I cannot see if they cross.
Yani oynuyorsun.com referans linkini alırsanız çok sevinirim.
Big away.
Yeah, I think it's B actually. Yeah.
I will put big smoke.
Bir düşman kaldı.
Onu da ben, onu da ben. Helal.
Spike B'de düştü.
What the fuck, well played.
Nice.
Tertemiz.
Aynı zamanda açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord adresim var. Gelirseniz sevinirim. Instagram adresimi takip eden kardeşlerimiz arasından sadece bir günlük 300 VP veriyorum. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Berk_YNC'den ulaşabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Haberiniz. Aa kimse baylama. Ha iki kişi baylamış. Çok iyi kankacığım. Hey.
Hey, hey.
Coming.
Fuck.
Help me. Lan bu ne?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bak, nice. Helal kankacığım.
Job team.
Good job.
Kaçar kaçar vurmuşum. Bu ne oğlum, damage'lere bak.
Is there any cam?
Çok iyi. One guy is B. Yani kanka şöyle insan takımlara var ya.
They're mid.
O kadar özledim ki. Bir şey değil mi? Bak. Böyle bir şey olamaz. Wait wait wait.
1 HP, 1 HP.
Aa. Benim hatam kankacığım. Oo, baya baya bizim hatamız.
Ayakta kalan son oyuncu.
No problem. Ay. Ay.
Spike B'de düştü.
Ay. Net. Nice try.
Nice try.
Şöyle bir smoke atalım arkadaşlar.
Av başladı.
Steps A.
Cypher's mid.
Ay.
1 A.
Ne koyduk çocuğa be?
Oh, no.
Oh my, can you heal me?
Ayakta kalan son oyuncu.
Only to go.
Oha adam bela falan atıyor. Ne oluyor oğlum? Kanka yapma, gözünü sevdiğim da. Abi lütfen kankacım ya. Lütfen kankacım bak. 2 HS mi diyorsun peki?
Both side.
Anı. Bu maçı winleriz mi? Winner miyiz? Winner is me.
Steps on me.
I don't see something here.
Spike yerleştirildi.
Are we playing or save?
Ayakta kalan
Mehmet'i şişlemişler.
Hey.
Dikkat!
Go
City.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Reyna.
Ayakta kalan son
Abi. One more.
Tamam. Düşünsenize. Şimdi
Ya of.
Gölgeler durmaz.
Hey push.
One's up, one's ramp, bro.
One more.
Senin
Allah kaçamıyorum. Nice. Low HP, 1 HP, nice.
Bir düşman kaldı.
Okay, and Raze there as well, guys.
Spike A'da düştü.
Nice.
Kim bilebilirdi ki?
Yani.
Aa, doğru.
Gölge çıkıyor. Bakın nasıl kaçacaklar.
Aa kanka bu maç GG ya. Bu maç GG ya. Belki de değil, bilmiyorum.
Başladı. Spike yerleştirildi.
Wait, play together guys.
You can res me, you can res me.
Res res res.
Görevin daha bitmedi.
No, up, up the box.
City.
Ayakta kalan son oyuncu.
I.
Bir düşman kaldı.
Left.
Three
Mid.
B garage. Pushing B.
Omen is low.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Where is the big I don't know where is
Maybe went.
Yeah, vent.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Cypher silindi.
Wait, kills.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
<laughs>
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
What are you doing?
Yok gözünü.
One heaven.
Dolduruyorum.
One side.
Gözcü yerleştiriliyor.
O nasıl bomba lan?
Dolduruyorum.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heal me? Of of, bu oyun oynamamızın ne mantığı var kanka ya. Bu oyun oynanmaz bir oyun yani. Çok kötü bir oyun.
Taretimiz bitti.
Çok iyisin orada.
Düşman
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Düştü.
Alalım bakalım bu Reyna ile win. Hadi bakalım. Nasıl alacaksak yani. Bu Reyna ile win almamızın imkanı yok kanka.
Two more, bro.
Reyna'mız kill aldı abi.
Come back, come back.
İyileştirin.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Not now.
Gözlerini kapatalım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Using bomb.
Dikkat! A'da düşman var.
Two more.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
There are three heaven.
Ya bu nasıl bir oynama tarzı oğlum? Heal me?
Dolduruyorum.
No.
I don't care.
A'da düşman var.
You should go back, I think.
Wait.
Yeah, go back, go back. Go back guys.
They know.
Low.
Son 30 saniye.
One more.
Low.
Burası taret bitti. Dolduruyorum.
Wait, smoke.
Dolduruyorum. Bariyer. Alarm botu kuruluyor. Görüş kısıtlanıyor.
Maybe ramps.
Kuruldu. Dolduruyorum. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Sen bir kaya.
Oynadık kanka. Koşa koşa falan vuruluyor. Bu oyunda koşmak falan hiç umurunuzda olmasın ya.
Karşılarında
Koşa koşa sıkın zaten bir tanesi ES'e gidiyor abicim. Çok iyi bir oyun. I go.
Gözlerini kapatalım.
Bariyer. Taret.
Yani bunu attık da kankacım hani. İşte bir hava olsun hava olsun yani maksat. Don't push. Okay, don't push.
Alarm botu kuruluyor.
Nice.
You go. One side.
Yerinde.
Bitti kanka benim gözüme bu oyun.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Okey kanka.
Nice.
Reyna,
Shotgun.
All eco.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Wait, Reyna, bro. Wait, come back.
Yeah.
Gözcü yerleştiriliyor.
Okay, let the Omen go first so he can flash.
Sarmal bomba çıktı.
Now, flash, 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 flash.
Göremeyeceksiniz.
There are 3 or 4 here.
Kör ahmaklar.
Available.
Maybe backside. Nice.
Ne görecekler ki?
Inside, inside, care inside.
Geri sayım başladı.
Sorry.
Gözlerini
Yo, what?
Okay, nice, nice, no problem.
<laughs> Whatever.
Can you heal me, Sage?
Çıktı.
What are you?
İyileştiriyor.
Thanks. Don't pick, don't pick.
Yerinde. Tamam.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Cypher Phantom. Bana mı denk geliyorsun? Ay ay. Yeah, Jett, yeah. Hadi lan. Ah be. Wait, wait, wait. He's pushing me.
Dolduruyorum.
Okay guys, maybe go back, go back, go back.
I think it's on the.
Görecekler.
Wait, go, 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 go.
Close, close.
Nice.
Reyna düştü.
Two, two, two heaven.
Two, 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 two.
I think we should go A, guys.
I'm inside.
Go, go.
Oh, no, B, B.
Wait, Kitchen, wait, kitchen.
Watch out for our base.
City.
Yes.
Nice, wait, wait.
Ayakta kalan son oyuncu.
One more heaven, bro.
Spike A'da düştü.
Cypher heaven.
One main and one heaven.
Son 30 saniye.
Yeah.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Son 10 saniye.
Ah!
Nice, nice.
Nice.
Come.
Raise on
That
Nice.
is went.
Titriyecek. Av başladı.
One side, one side.
Yeah, one side.
Before, before.
Yeah, side. Biliyorum kankacım da.
Sarmal bomba çıktı.
Okay,
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Nice. Sage sattı kanka bu arada ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Don't die Killjoy.
Alright, bro, he's left, he's left.
GG.
Nah.
Bir defa 3'te 3, 4 defa Nikan Trobiş'in 0,8 öldürmeyle. 124 çatışma skorlu, 18 adet kill, 7 tane asistli. Bence izlenmeye değer. Güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında, her gün saat 7.15'te canlı yayındayım. Bugün belki canlı yayın açmayabilirim. Dediğim gibi bazı işlerim var özel. Ondan dolayı canlı yayın ayarları yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun bilginize. Siz de bu skinleri ucuza ve güvenilir şekilde almak isterseniz benim referans linkim olan oynasana.com referans linkimden alırsanız bana çok güzel destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Give it to me like, give it to me, give it to me, take it down.